Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle muhteşem bir video paylaşacağım. Bu videoda da sizler için Hande Erçel'in eski tatilinden yeni paylaşılan fotoğrafları getirdim arkadaşlar. Kız arkadaşları ve ablası Gamze Erçel ile birlikte gittikleri Maldiv tatilinden şimdi görüntüler paylaştılar. Tatil eski olsa da görüntülerimiz yeni arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuzun arkadaşlarıyla eğlenceli bir tatil geçirdiği görünüyor. Ve şimdi paylaşılan o fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Şu sıralar en çok konuşulan sosyal medyanın en gözde ismi olan Hande Erçel birbirinden güzel fotoğraflar paylaşmaya devam ediyor. Şimdilik ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü fotoğrafların hepsi birbirinden güzel. Bugünlük ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.